C T P Meclis Grubu ve iki bağımsız milletvekilinin mecliste bazı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yurttaşlarının Türkiye Cumhuriyeti'ne girişine izin verilmemesinin nedenlerinin ve bu sorunun çözüm yollarının araştırılması hakkında araştırma komitesi kurulması için sunduğu önerge oy çokluğuyla reddedildi. Girne Çevre Yolu'nda dün sabah saatlerinde meydana gelen ölümlü trafik kazasında trafik ışıklarının sinyalizasyon yazılım kayıtları inceleniyor. Kazanın ertesi sabahı olay yerine giden ve hayatını kaybeden Mehmet Gürtunç'un yakınları hatalı sinyalizasyonu görüntüledi. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı Girne'de meydana gelen ölümlü trafik kazasının yaşandığı sırada trafik ışıklarının arızalı olduğu yönündeki iddialarla ilgili olarak sosyal medyada yayınlanan ve polis tarafından da yetkililere bildirilen arıza kaydı teknik ekiplerimiz tarafından derhal incelemeye alınmış olup araştırmanın neticesi kamuoyuyla paylaşılacaktır açıklamasında bulundu. Küçücük çocukların sosyal medyada izleyip birbirlerine uyguladıkları yeni şiddet kanlı para oyunu.